Adana'da şehit aileleri Kurban Bayramı arifesinde şehitliklerdeki yakınlarının kabirlerini ziyaret etti. Adana Garnizon Şehitliği'ne gelen aileler Türk bayrağıyla donatılmış mezarlıklara çiçek bıraktı, şehitlerin kabri başında Kur'an-ı Kerim okudu, dua etti.
Sevgili kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Milletimizin ve İslam aleminin Kurban Bayramı'nı canı gönülden tebrik ediyorum. Kurban Bayramı'nın ayrılmaz bir parçası olan hac farizasını yerine getirmek üzere kutsal topraklarda bulunan vatandaşlarımızın ibadetlerinin kabul olmasını Allah'tan diliyorum. Kendileri keserek veya vekalet yoluyla kestirerek Hazreti İbrahim Aleyhissalatu vesselam ve Hazreti İsmail Aleyhissalatu vesselam'ın teslimiyetiyle Rabbimize kulluklarını gösteren vatandaşlarımın kurbanlarının da kabul olmasını Allah'tan temenni ediyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kurban Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayımladı.
Aziz milletim, dünyanın sağlıktan güvenliğe kadar her alanda ciddi sınamalarla karşı karşıya olduğu bir dönemden geçiyoruz. Böyle kritik dönemler millet olarak birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin önemini daha da artırmaktadır. Ülkemizi hak ettiği demokrasi ve kalkınma seviyesinin altında tutmak için maruz kaldığımız oyunların bedellerini nesillerdir ağır bir şekilde ödüyoruz. Hamdolsun geçtiğimiz 20 yılda kurduğumuz güçlü altyapının üzerinde Türkiye'yi muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkartacak bir hamle gerçekleştirme fırsatı yakaladık. Gelişmiş ülkeler başta olmak üzere tüm dünya kendi siyasi, ekonomik, güvenlik ve sosyal krizleriyle boğuşuyor. Biz ise yaşadığımız tüm sıkıntılara rağmen hedeflerimize odaklanarak yakaladığımız fırsatları değerlendirmeye çalışıyoruz.
Dün açılışla başladı. O açılıştan önce biliyorsunuz Meksika, Endonezya, Kore, Türkiye ve Avustralya'dan oluşan bir istişare platformu var. 21. toplantısını gerçekleştirdik. 2012 yılında Meksika'da bu platform oluşturulmuştu. Meksika'nın G20 dönem başkanlığında ve bu ülkeden Dışişleri Bakanlarıyla çok verimli bir toplantı gerçekleştirdik.
G20 Dışişleri Bakanları toplantısına katılmak üzere Bali'de bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, temasları ve toplantıya ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Bugün G20 Dışişleri Bakanları toplantısının iki tane oturumu oldu. Bir tanesi çok taraflılığın güçlendirilmesi. Çok taraflılık maalesef birçok ülkenin ya da bazı örgütlerin tek taraflı adımlarla, attığı adımlarla zayıflatılmıştır. En son Ukrayna Savaşı da örneklerden bir tanesidir. Ama genel anlamda uluslararası sistemin yetersizliği nedeniyle de çok taraflılık maalesef giderek zayıflıyor. O nedenle zaten Sayın Cumhurbaşkanımız dünya beşten büyüktür. Ayrıca daha adil bir dünya mümkündür mottolarıyla buna işaret ediyor ve bu konudaki tavsiyelerimizi tüm dünyayla paylaşıyor. Biz de bugünkü birinci oturumda bu konudaki düşüncelerimizi paylaştık ve Ukrayna Savaşı ile ilgili neler yaptığımızı ve savaşın nasıl sonlandırılabileceği konusunda da çabalarımız hakkında da bilgi verdik, düşüncelerimizi de paylaşmış olduk. İkinci oturum yine bu savaş ve pandemi ve diğer sorunların, yaşanan sorun ve krizlerin etkisiyle gıda ve enerji güvenliğiydi. Ve gıda ve enerji güvenliği konusunda da yine Türkiye olarak tespitlerimizi, önerilerimizi paylaştık. Ayrıca biraz önce de anlatmaya çalıştığım Ukrayna'dan ve Rusya'dan dünyanın şu anda ihtiyacı olan tahılın ve gübrenin ihracatı konusunda sarf ettiğimiz çabalardan ve BM planından da bahsettim.
Türkiye'nin önde gelen hayvancılık merkezlerinden Doğu Anadolu'daki kurbanlık pazarlarında bayram arifesi yoğunluğu yaşanıyor. Erzurum'daki canlı hayvan pazarına sabahın erken saatlerinde hayvanlarını araçlarla getiren besiciler, özenle yetiştirdikleri kurbanlıklarını satmak için alıcılarla sıkı pazarlığa giriyor.
Son bir, son bir. Bitti, bitti, bitti. Et yere giren yere dert girmez baba. Sağ ol baba. Hey maşallah sürüyorum. Baba vallahi de yayla malı.
Baba Allah hayır versin, baba Allah hayır versin.
Çeksene. Köpek balığı abi. Bugün ikinci köpek balığı.
Yalova'da kayıkla Marmara Denizi'ne açılan balıkçının oltasına köpek balığı takıldı. Kayıkla denize açılan bir grup balıkçı attıkları oltaya takılan köpek balığı yavrusunu cep telefonuyla kayda aldı.
Kurtardın mı? Kurtardım abi. Çek şöyle.
Adapazarı ilçesinde kırsal bölgelerde yaşayan sahipsiz hayvanlar için harekete geçen hayvanseverler yaptıkları kulübeleri yaşam alanlarına yerleştiriyor. Sosyal medyada Sevpati isimli sayfa üzerinden bir araya gelen gönüllüler, sahipsiz hayvanların kış aylarını sıcak ortamda geçirmeleri için bahçelerinde kendi imkanlarıyla paletlerden köpek kulübesi imal ediyor.
O ev köpeği ya, belli.
Evde bakılıp atılmış garibim, ne yapsın? Bunlar çok oynadınız herhalde benimle, değil mi?
Evet. Öğleden sonra yoğunlaşıyor mu? Şöyle, sabah yoğun geçiriyoruz genelde. Bu saatten sonra yoğunluğun biraz aşağı düşüyor.
Gelen lütfen İspanya, Portekiz, İtalya, Türkiye'de de bayram itibariyle.
Antalya'nın İbradı ilçesinde milyonlarca yıllık sürecin izlerini taşıyan Altınbeşik Mağarası, içindeki sarkıtlarla ve gölet oluşumlarıyla yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor.
Beyşehir Gölü'ne kadar uzandığı ispatlanmış fakat %90'ı hala keşfedilememiş. Bilim insanlarınca 5,5 kilometreye kadar gidilebilmiş bir yeraltı gölünün ilk katındayız. Arkamda görmüş olduğunuz köprü sarı renkte bir kaya bloğudur. 1966 yılında Timuçin Aygen buraya ilk keşfe girdiğinde birden bu köprüyle karşılaşınca çok görkemli bulmuş bu köprüyü ve buradan çıkarak mağaraya bir isim verme yoluna gitmişler. Bu sebeple de mağaranın ismi Altınbeşik olmuştur.
Ta yukarıdaki de biraz sınır. Bu için biz yukarıdayız aslında. Bunlar pencere daha
Van'ın Beşkale ilçesinde Pamukkale'yi andıran görüntüleriyle dikkati çeken travertenler, peri bacaları ile Saint Bartholomew Kilisesi yaz döneminde ziyaretçilerini ağırlıyor.
Suyan varsa bir suyum var. Evet. Buralara çekildikleri zaman burada su kaynakları oluyormuş sürekli. Bir de burada peynir falan saklıyordular bir zamanlar.
Tabii kalkınmaz bu ülke. Ya da insanlık, en azından ülke için olmasa ve insanlık için bir şey.
Açıkçası bu kadar güzel bir doğa, bu kadar güzel turistik yerler olduğunu düşünmemiştim buraya gelirken. Belki de bu anlamda biraz ön yargılı mıydım bilmiyorum.